Her sene Mevlid Kandili ve kutlu doğum haftalarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsedilmeye çalışılır. Onun hayatından bazı sayfalar mümkün olduğunca paylaşılmaya çalışılır. Evet, tarihte Selef-i Salihin Mevlidi adet haline getirirken gayelerin nesillere, Resulullah Aleyhisselam'dan uzak diyarlarda büyümüş olan, zaman ve mekan olarak uzaklarda büyümüş olan nesillere peygamberi tanıtmak, Resulullah Aleyhisselam ve ashabının bu aziz dava uğrunda ne çileler çektiğini, ne bedeller ödediklerini bir nebze olsun nesillere tanıtmayı hedeflemişlerdir. Ama takdir edersiniz ki bu güzel adet de bir kuşa çevrilmiştir bugün. Orasından burasından kırpılarak birazcık şiir, biraz kaside, biraz ilahiye dönüşmüştür. Bu eksik bir uygulamadır. Biz Mevlid kandillerinde ve kutlu doğum haftalarında bugünün şanına yakışır bir şekilde Resulullah Aleyhisselam ve davasını nesillerimize anlatmayı hedeflemeliyiz. Ta ki nesiller topçular, popçular, şarkıcılar, türkücüler yerine Resulullah Aleyhisselam'ı tanısın, onun ashabını bilip tanısın, onun davasını öğrensin, onun davasına sevdalansın, o da onun davası için elinden geldiği kadar bedel ödemeye çalışsın. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman orada birçok dersler görürüz. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatından dersleri bir hutbeye, bir vaaza sığdırmak elbette mümkün değil. Dolayısıyla biz sadece birkaç dersi sizlerle paylaşmaya çalışacağız muhterem kardeşlerim. Hepimiz biliyoruz ki birçok insan kendi evi için bir ev alacağı ya da yapacağı zaman model motif araştırır. Araba alacağı zaman bilene danışır. Fabrika kuracağı zaman projeler geliştirir. Argelere başvurur. Hatta kadınlarımız bir nakış için bile örnek nakışlar ararlar. Peki bizim nesillerimiz ya da biz cennete gitmek istiyoruz değil mi? Cehennemlikleri örnek alaraktan cennete gitmek mümkün müdür? Urfa'ya doğru giden bir arabayla Adana'ya gitmek mümkün olmadığı gibi cehennemlikleri örnek alaraktan cennete gitmek mümkün değildir. Öyleyse ey ümmeti Muhammed, cennete gitmek istiyorsak cennetin davasını hayatıyla en güzel bir şekilde bize öğreten Resulullah Aleyhisselatu Vesselam ve onun ashabını anlama, hayatımızda yaşama, başka insanlara da öğretip yaşatmak için çalışmak zorundayız.
Tarih yapanlar vardır, tarih yazanlar vardır, tarih okuyanlar vardır. Bizler maalesef tarihi okumanın, tarih yapanlar yaptılar, yazanlar da yazdılar şöyle veya böyle. Bizler yapanlardan olamıyoruz, yazanlardan da olamıyoruz, bari okuyanlardan olabilsek. Neslimiz Resulullah Aleyhisselam ve ashab-ı kiramın hayatına, onların davasına dair ne okudu, ne yazdılar? Bir pratik yapsanız şöyle. Mesela her Müslümanın evinde bir kitaplık. Bu kitaplıkta baş kitap Kur'an, onunla ilgili mealler, tefsirler. Ama sahih mealler ve tefsirler. Resulullah Aleyhisselam'ın hadislerinden demetler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına dair küçükler, gençler, yetişkinlere dair kitaplar olsa ve sadece haftada bir gün çoluk çocuğumuzu toplasak, desek ki yavrum, oğlum Ahmet gel bize peygamberin siyerinden bir sayfa oku. Kızım Ayşe hadi bir sayfada sen oku desek. Küçük bazı yorumlarla bizim onların anlayacağı şekilde peygamberi ve onun davasını anlatsak, bir yıl içerisinde Resulullah Aleyhisselam'ın hayatını neslimize güzelce öğretiriz. Bir sonraki sene Kur'an'ı baştan sona öğretiriz. Bir sonraki sene Resulullah Aleyhisselam'ın hadislerinden güzel bir demeti 52 derste güzel bir şekilde öğretebiliriz çocuklarımıza. Ve yıllar geçtikçe İslam ve İslam'a dair neslimizin bilgisi artacak. Bilgisi arttığı zaman sevgisi artacak. Sevgisi arttıkça ameli artacak, salahı artacak, takvası artacak. O zaman hem dünyada huzur ve güven içerisinde bir hayat, hem ahirette cennetlik olacaklar. Öyleyse muhterem kardeşlerim, Mevlid Kandili kutlu doğum haftası güzel ama bu eksik haliyle biz bir yere varamayız. Hele hele biliyorsunuz ki Batılılar boş durmuyorlar. Her vesileyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a saldırıyorlar. Karikatürlerle, filmlerle, kitaplarla, çizgi filmlerle, bin bir türlü iftiralarla. Birkaç yıl önce hatırlıyorsunuz, onların en baş papazı Muhammed deyince ne anlarsınız? Kanlı kılıcıyla dini anlatan bir adam değil mi falan demiştik, hatırlıyor musunuz?
Ey Batılılar, yalan söylüyorsunuz. Benim aziz peygamberime ve onun yüce davasına iftira ediyorsunuz. Ama biz ümmeti Muhammed olarak da yeterince onlara cevap veremiyoruz, biliyor musunuz? Çünkü bilmiyoruz ki. Acaba öyle mi diyoruz birdenbire? Bir kere başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ondan sonra devam eden İslam'ın bütün cihadı onların kirli savaşı gibi değildir. İslam'ın cihadının gayesi daha çok insanı İslam ile buluşturmak, cehennemden kurtarmak ve cennetlik yapmaktır. İslam'ın cihadı onların kirli savaşları gibi ülkeler işgal etmek, yağmalamak, yakıp yıkmak, ganimet devşirmek, yeraltı yerüstü zenginlikleri çalmak, petrole, doğalgaza, şuna buna konmak ya da intikam hisleriyle kan dökmek. Onlar bu barbarlığın hepsini yapıyorlar ama bu ümmete barbar diyorlar. Bakınız, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 23 yıllık peygamberlik döneminin sadece 8 yılında savaşlar vardır. Gazveler vardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın katıldığı ve katılmadığı bütün savaşlarda Müslümanlardan ve kafirlerden ölen insan sayısı 420'yi geçmez. Bunu biliyor muyuz mesela? Birinci Körfez Savaşı'nda ABD'nin Irak'ta sadece bir tane sığınağa atmış olduğu B-52 bombardıman uçağıyla atmış olduğu tek bir bombayla 450 kadın ve çocuk öldü. İkinci Körfez Savaşı'nda 2 milyon Iraklı telef edildi. Acaba kaç tane kadın, kaç tane anne, kaç tane gelin, kaç tane kız maddi manevi telef edildi, heder edildi? Dul kadınlar, yetim evlatlar, kolu bacağı kopmuş insanlar, bir gözü gitmiş, bir kulağı gitmiş insanlar. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, sadece Irak'ın, biz kendimizi biliyoruz bile, bir asra yakındır Filistin'de katliam devam etmiyor mu? Sadece Sabra Şatilla katliamında 3000 insan bir anda yok edildi. Haçlılar 1. Haçlı Savaşı'nda hem de söz verdikleri halde İslam halifesi arkadan Fatımi Şii devleti ikinci bir cephe açtığı için Haçlılara dedi ki biz size Kudüs'ü teslim edelim ama Kudüs çok önemli bir şehir. Burada hepimizin de tarihi eserleri, mirası var. Ne olur Anadolu'yu yakıp yıktığınız, yağmaladığınız gibi Kudüs'ü yakıp yıkmamaya söz verin, biz size Kudüs'ü teslim edelim dediler. Teslim edildi. İslam ordusu oradan çekildikten sonra Haçlıların Mescid-i Aksa'nın avlusuna toplayarak öldürdüğü erkek insan sayısı sadece 81 bindir. İnsanlık nüfusunun kıtlığı o zamanında 81 bin insan. Bu batı ileridir öyle mi? Bu batı çağdaştır öyle mi? Bu batı her sene terör devleti ülkeleri listesi yayınlıyor öyle mi? İnsan hakları evrensel beyannamesinden bahsediyor öyle mi? Bu batı kalleştir. Bu batı ikiyüzlüdür. Bu batı yalancıdır, iftiracıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kanlı kılıcıyla savaşan, halbuki bunları söylerken en az 40 tane İslam ülkesinde kan akıyordu. Başpapaz bunu söylerken en az 40 ülkede kan akıyordu. Bizim ülkemizde 30-40 yıla yakındır kan akmıyor mu? Nereden kaynaklıdır bu kan? Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, işte Kutlu Doğum Haftası Mevlid Kandili dediğimiz zaman bizim bunları anlamamız gerekiyor. Biz ne yapıyoruz şimdi? Batı saldırıda. En güzel savunma saldırmaktır ya, saldırıyor. Bizimkiler de aman Batı'yı ürkütmeyelim. Kuşa benzetilmiş, ılımlı İslam'dan mı? Rahmet peygamberi, rahmet peygamberi, güllerin efendisi, gül. Resulullah Aleyhisselam güllerin efendisidir. Resulullah Aleyhisselam rahmet peygamberidir, evet. Ama Resulullah'ın davasına bir el ve dil uzandığı zaman ashab-ı kiram der ki, bu can damarları, boyun damarları, alın damarları öylesine şişer, yüzünün rengi değişir, biz gökten azap inecek diye korkardık. Resulullah Aleyhisselam korkak ve pısırık değildi. Birisi sağ tarafına tokat vurursa solu çevir oraya da vursun demezdi. Resulullah azizdi ve aziz olmayı emrederdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Onun için muhterem kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselam ve onun davası anlatılırken kuşa çevrilmeden anlatılmamalı. Doğru bir şekilde anlatılmalı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ne diyorlar? Resulullah hiç kimseye beddua etmedi. O rahmet peygamberiydi. Yalan.
Gidin hemen bir tuşa tıklayın ve peygamber nerede ne kadar lanetlemeler ve beddualar da etmiştir. Evet, o rahmet peygamberi. Bedevi adam geliyor, yakasına yapışıyor, çekiştiriyor, çekiştiriyor. Boynu kızarıyor, bana bir şeyler var Muhammed diyor. Efendimiz Aleyhisselam ona sesini çıkarmıyor. Bu adamın işini görün diyor. Başka birisi geliyor, af buyurun, mescide bevlediyor, Mescid-i Nebevi'ye. Sahabeler celallanıyor. Hayır diyor, cahil adam bilmiyor. Onun bevlinin üzerine su dökün, kendisine de söyleyin, anlatın diyor. Ama Hendek Savaşı'nda müşrikler Resulullah Aleyhisselam'ın bir namazına, bir ikindi namazının kazaya gitmesine sebep oldular. Efendimiz Aleyhisselam açtı ellerini. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu müşrikler bizimle senin arana girdiler. Bir vakit namazımıza sebep oldular. Bunların karınlarına ve kabirlerine ateş doldur Allah'ım diye beddua etti. 5-6 tane kabile müşrikler geldiler Efendimiz Aleyhisselam'dan, dediler ki biz iman etmek istiyoruz, bize hoca gönder. 72 tane hafız sahabeyi gönderdi. Bi'ri Maune hadisesi yerde duymuşsunuzdur. 72 seçkin sahabe şehit edildi. Efendimiz Aleyhisselam bir ay boyunca 5 vakit namazda kunut duası okuyarak Ya Rabbi dedi. O bütün kabileleri tek tek isimlerini sayarak onların yıllarını Yusuf peygamberin yılları gibi kupkuru eyle dedi. Onların hakkından sen gel dedi. Onlar sana ve senin peygamberine hıyanet ettiler. Ya Rabbi onları sana havale ediyorum dedi. O kabilelerin hepsi peygamberin dua ettiği gibi oldu. Kıtlıkla ve kuraklıkla kırıldılar. Peygamber beddua etmez olur mu? Bedduanın gerektiği yerde beddua etmiştir. Ama o peygamber elbette rahmet peygamberidir. Kısacası muhterem kardeşlerim, peygamberin hayatı ya da mevlidini değerlendirirken eksik değerlendirmek yanlıştır. Biz onu tam anlamaya ve tam anlatmaya çalışalım. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman göze çarpan çok büyük başlıklar halinde nice ders ve ibretler vardır. Bunlardan elbette ilki davet ve tebliğdir. 13 yıllık Mekke dönemine bakınız. Bir sürü çile ve işkenceye rağmen 3 yıl gizli davet, 10 yıl işkence ve zulüm altında defalarca Resulullah Aleyhisselam'a suikast düzenlenmiş, öldürülmeye çalışılmış. Resulullah Aleyhisselam Taif'e çıkarma yapmış, 10 gün, 15 gün boyunca oradaki akrabalarına İslam'ı anlatabilir miyim acaba diye gitmiş. Kabul etmeyip hakaret ettikleri, kovdukları gibi geri dönüşte onu taşlamışlardı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve iki tane Habeşistan hicreti buradadır ve en sonunda Medine hicreti buradadır.
Bütün bunlara rağmen Resulullah Aleyhisselam ve ashabının davet ve eğitim programı asla aksamamıştır. Davet ve eğitim, davet ve eğitim. Şimdi biz Resulullah Aleyhisselam'ın mevlidini birkaç salavatla, zikirle geçiştirelim ama davet ve eğitime bigane kalalım. Bu çok eksik bir uygulamadır muhterem kardeşlerim. Evimizin içindeki oğlumuzu, kızımızı İslam'a davet edemezsek, eşimizi, akrabamızı İslam'a davet etmezsek, komşumuzu, akrabamızı İslam'a davet etmezsek, şöyle bir hesap edelim bakalım. Bizler ayda kaç insanı İslam'a davet ediyoruz? Ayı bırakalım, günü bırakalım. Yılda kaç insanın hidayetine vesile olabiliyoruz? Yanı başımızda kendi akrabalarımızdan nicesi İslam'dan mahrum, haramlara debelenmiş. Benim peygamberim ve ashabı öyle miydi? Bakınız, sahabenin, zaman zaman söylüyorum, sahabenin sadece %10'u Haremeyn'de medfundur. Öbür %90'ı, 108 bin sahabe dünyanın dört bir yanına dağılmıştır. Aslında biz bir hesap yapalım. Sahabelerin İslam'ı yaymış olduğu, ulaştırmış olduğu bölgelerin üstüne biz ne ekledik ümmeti Muhammed olarak? Onlar ilk bir asır içerisinde sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in dönemini çıkaralım. Ondan sonraki döneme bakalım. Osmanlı üç kıtaya hakimdi ama o üç kıta zaten sahabenin İslam'ı götürüp yaydığı yerlerdi. Sadece kılıcıyla değil, en büyük fethi sahabe-i kiramın temsil idi. Yani haliyle İslam'ı anlatmak, dürüstlüğüyle İslam'ı anlatmak, birçok ülkeler, bölgeler hiç savaş yapılmadan, hiç kılıç kullanılmadan tamamıyla kendi istekleriyle, yüreklerin fethiyle fetholundular. Peki ya biz? Falan semtteki amcamızın oğluna, amcam oğlu namaz kılmıyor, gideyim ona anlatayım. Dayım oğlu Kur'an bilmiyor, ona anlatayım. Teyzem kızı başı açık geziyor, şunu ikna edeyim diye hiç çalıştığımız oluyor mu? Ne yapıyoruz biz? Gazeteden bir haber okuyoruz. Falan yerde bir papaz Müslüman oldu, maşallah diyoruz. Tabi gazetede yazıyor, İslam çığ gibi büyüyor Avrupa'da vesaire. Muhterem kardeşlerim, biz İslam'ı temsilin hakkını verirsek var ya, verseydik eğer, bugün dünyada Müslüman olmayan insan kalmazdı. Dünyada Müslüman olmayan insan kalmazdı. İtiraf edelim ki biz Resulullah Aleyhisselam'ı temsil etmek değil, okuyup anlamaktan da aciziz. Neslimize, kendi çocuklarımıza anlatmaktan da aciziz. Mevlid kandili bu değil. Kutlu doğum haftası kutlamak bu değil. Kendimize gelelim. Resulullah Aleyhisselam'ın davasını, davetini anlayalım ve yaşayalım.